Merhaba arkadaşlar. Bugün size birkaç farklı site aracılığı ile nasıl DEM verisi elde edersiniz onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere DEM verisi Türkçesi, yani açılımının Türkçesi sayısal yükseklik modeli anlamına gelir. Ve bize CBS yazılımlarında kabartma, bakı, eğim ve daha karmaşık kompleks analizleri yapmamızı sağlayan raster tabanlı verilere DEM verisi denir. İlk sitemiz NASA'nın veri sağladığı Earth Data Search sitesi. Bir hesap oluşturmanız gerekiyor bunun için. Bu basit bir adım. Buraya geçiyorum. Veri elde etmek istediğiniz ülke, il, eyalet, kıta. Bunun üzerine haritada gezerek gidiyorsunuz. Örneğin İzmir'in Menderes ilçesinden ben bir DEM verisi elde etmek istiyorum. Sol sağ kısımdaki şu tool aracılığıyla bunu buradan poligon olarak ya da bir kare ya da bir circle, yani bir çember şeklinde bir alan seçip bunu elde edebilirim. Detaylı bir seçim yapacaksanız, yani böyle şöyle yakınlaşıp göstereyim. Çok dar bir alanı seçecekseniz poligon olarak yapmanızı öneririm. Burada bizim yaptığımız işlem vektör veri, yani şu yaptığım çizgi verisi vektör verileri. Vektör veriyi kullanarak bu uygulama üzerinde bir alan seçiyorum. Daha sonra bu raster veriyi indiriyorum. Böyle büyük bir alan seçelim. Birkaç tane şey barındırsın içinde. DEM verisi barındırsın. Bu alanı seçtikten sonra şu Instruments kısmına geliyoruz. Buradan Aster yazan kısmı STRM'dir bunun kısaltılmışı. Aster'i buluyorsunuz. Aktif hale getiriyorsunuz. Daha sonra zaten RM yaptığımız için en başta bunun arkadaşlar şeyler çıkacak. Bize lazım olan en üstteki bu Aster Global Digital Elevation Model ve versiyon 3 yazan. Bunun üzerine tıklıyorsunuz ve bana tıkladığım zaman seçtiğim poligonla seçtiğim alana dahil olan paftaları, DEM verilerini bana gösteriyor. 4 tane alanı kapsıyormuş benim seçtiğim DEM verileri. Bunları buradan tek tek de indirebilirsiniz. Toplu indirmek için bir tool var. Onu da göstereyim size. Download all diyorsunuz. Hepsini indir diyorsunuz. Da birkaç saniye sizi bekletiyor. Daha sonra download data diyorsunuz. Buraya hepsini getiriyor. Daha sonra download files, dosyaları indir diyorsunuz. Ben de bu yardımcı araç tool kurulu olduğu için ben direkt açacağım bunu. Sizde yoksa don't have Earth Data Download installed diyor. Buradan indirebilirsiniz bunu. Uygulamayı aç diyorum. Buradan bana gönderilen verileri indirsin mi diye soruyor. Ben de yes diyorum.
Ve indirmeye başladı verileri bana. Buraya tıklayıp klasörde göster yapabilirsiniz. İndirilenler kısmına bunlar geldi. Bize burada num yazanlar değil, sonu demle bitenler lazım. Num yazanları silin, işiniz karışmasın. Demler bize lazım. İlk sitemiz buydu. Bu kadar bu sitelere göstereceklerim. Diğer siteleri tek tek size göstermeyeceğim ama tanıtacağım sadece. İkinci sitemiz yine NASA'nın veri sağladığı bir site. Yine aynı şekilde haritada geziniyoruz. İstediğimiz ülkenin üzerine gidiyoruz. Bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Aynı şekilde veriyi çekiyoruz. Bir üçüncü site, o da yine aynı mantıkla. Buraya geliyorsunuz. Şu kısmı seçiyorsunuz. Harita üzerinden bir alan seçiyorsunuz. Daha sonra işlemi başlatıyorsunuz. Gösterdiğim şekilde, ben gösterdiğime benzer şekilde verileri indiriyorsunuz. Bu indirdiğimiz verileri QGIS'te görüntülemeye bakalım. QGIS'i açıyorsunuz. İndirenler kısmına gelmişti verilerimiz. Downloads. Pardon, bunlar yazanlar, bunlar değil. Dem yazanlar bize lazım. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Gördüğünüz gibi bunların hepsini bu şekilde burada görüntüledik. Daha sonraki videolarda raster, bir dakika. Evet arkadaşlar, burada bunları görüntüledik. Bunları bizim analiz yaptırabilmemiz için bunlar şu an burada parça parça 4 raster verisi halinde. Bizim bunlara analiz tool'u sayesinde bir analiz yaptırmamız için bunları bizim birleştirmemiz gerekiyor. Raster kısmına geliyoruz. Muhtelif diyoruz. Birleştire geliyoruz. Buradan dördünü seçiyoruz. 4 tane raster verimiz var zaten. DEM verimiz var. Bunları birleştiriyoruz. Çalıştır diyoruz. Bize buraya birleştirilmiş Birleştirilmiş bir, dördünün birleştirildiği bir raster verisi getiriyor. Bunları ya saklayın ya atın. Silin, size kalmış. Ben bunları burada birleştirdim. Daha önce analiz yapmaya göstermiştim. Örneğin buna bir topografi analizi yaptıralım. Kabartma analizi yaptıralım. DEM verim seçili. Çalıştır diyorum. Zaten şöyle size göstereyim. Bu şekilde bir siyah beyaz şu an. Açıyorum. İlk sitemi. Seçtiğim alan zaten denize yakın bir alandı. Gördüğünüz gibi o alanın aynısı. Doğru alana gelmiş mi? Doğru projeksiyon sistemi indirilmiş mi? Biz uygulamada doğru projeksiyon sistemini açmış mıyız? Onu kontrol etmek için altlık haritamızı çağıralım. Gördüğünüz gibi biz zaten bu alanı seçmiştik. Şimdi kapatıyorum. OpenStreetMap'i açtım altlık haritamı. Seçtiğim alana tekrar bakıyorum. Bu alan. QGIS'i açıyorum. Yine bu alan. Bunun arkasında beyaz gözükme sebebi şu an bizim bunun etrafına tanıdığımız bir vektör alan yok. Onu daha sonraki videolarda göstereceğim. Bunun için klip işlemleri falan yapıyoruz. Yayılıma göre raster kes gibi falan. Öyle bir şeyimiz yok şu an. Altta karakterimiz yok, onu gösteremiyorum. Daha sonraki videolarda bunu göstereceğim. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videoda vektör veri elde edinme türlerini göstereceğim. Yollarını göstereceğim.